X D diyarına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bildiğinize göre okullar açılıyor. Biz de okulda bir günümüzü çekeceğiz.
Evet, sabahtan kalktığımız gibi bütün günü çekeceğiz. Ama bir farkla. Tabii ki de P K X D diyarı olarak, P K X D hayatı olarak bir günü çekiyoruz okulda.
Evet arkadaşlar.
O zaman size iyi seyirler. Ay. Vallahi içim geçmiş. Ay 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 ay. Okulun ilk gün Allah kahretsin. Ben niye okula gidiyorum ya? Gitmek istemiyorum. Saçım. Aa, bacağım da acıyor zaten. Kırıldı mı acaba ya? Bak önüne doğru duruyor. Saçım, saçım nasıl kabarmış? Tabii okul var ya, o yüzdendir tabii. Neyse ben bir üstümü falan değiştireyim ya. Ay bu kıyafetler iyi oldu bu arada okulun ilk günü için. Ama yani ben niye gidiyorum ki okula? Okul bir hayatımı değiştirmeyecek zaten, neyse. Melek! Kanka.
Ya.
Aa! Esma gitmiş mi? Ay, e, biz de yatılı okulda kalıyoruz zaten. Annemler beni terk ettiği için. P K X D diyarında tabii ki. Hemen Melek. Melek kalksana kızım, sen hala kalkmadın mı?
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Kalk.
Ya çok uykum var ya.
Yes.
Yatayım zaten, bir şey de yok ki.
Salak kalk hadi, geç kaldık. Hadi aç.
Nereye ya? Nereye?
Okula okula.
Ne? Bugün okulun ilk günü mü?
<laughs> Evet.
Aa.
Hadi gidelim zıbanalım ya, biz zıbaralım, bir şeyler yiyelim.
Hadi ben üstümü değiştireyim.
Zıkkımlanalım.
Siz çıkın.
Tamam hadi. Ben gidiyorum aşağı.
Hadi ben üstümü değiştiriyorum. Dur.
Ay. Ay şimdi kahvaltı. Yatılı okulda yani aileden uzak iyi yani.
Kanka neredesin ya?
Sınav notum.
Nerede?
Kanka aşağı indim. Sesin çok kısık geliyor bu arada.
Tamam geliyorum.
Tamam. Ay neyse, kimse de kalkmamış ha. Neyse. Ben yiyeyim. Dur bir şeyler falan alayım. Ay. Kanka nerede kaldın ya?
Buradayım buradayım, geliyorum dur geliyorum geliyorum.
Ha oradasın.
Geldim.
Nyam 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 nyam.
Aa, ben meyve suyu alayım. Ben bir tane bir tane meyve suyu alayım.
Bir tane bir tane bir tane. Ben ne yesem, ben bir hamburger yiyeceğim sabah sabah.
Gel.
Şöyle oturayım. Ay.
Ee sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Şöyle içeceğimi içeyim. Oh ne güzelmiş. Sen de içsene ya.
Ben yemeğimi yedim ama.
Ben şuraya oturayım.
Ay gerçekten de okul çok kötü ya.
Ay nereye oturdum yanlış.
Neyse gel gel. Hadi gidelim okula.
Hadi gidelim. Hadi.
Ay gerçekten de çok heyecanlıyım.
Okulda. Hadi gidelim.
Acaba yeni...
İlk başta yüzümüzü yıkasak ya.
Kanka senin haberin var mı?
Ne oldu?
Üç ay boyunca tatil yaptık ya.
Evet.
Ee, okullarda bize e, yani önceden okul var diye acıdı. dokuz ay boyunca her gün ama sadece cumartesi ile pazar günleri hariç her gün hayvanat bahçesine gidebiliyor musun?
Aa! Bence yarın gidelim ya.
Kanka bugün gidiyoruz zaten. iki üç dakikaya.
Aa! Hadi yüzümüzü yıkayalım ya ya.
Kanka ben makyajımı falan yaptım bu arada.
Gel şu.
Sen nasıl kalktın?
Ben,
Neyse ben sınıfa gidiyorum he.
ben yüzümü yıkayacağım. Geliyorum hemen.
Tamam.
Şu banyoya gitsem ben direkt ya. Şu...
Ay ben sınıfa geçeyim ya. Neyse şöyle oturayım. Melih'i beklerim artık. Ay tablet oynayalı da bayağı oldu. P K X D oynamak çok güzel tabletten. Neyse kaldırayım. Ay hayvanlar sesi ya. Ahırda mıyız vallahi bilmiyorum ya gerçekten de.
Evet ya kanka ya. Hadi kalkalım.
Vay kanka sen de mi buradaydın?
Oo, hiç ses vermiyorum.
Kız evet buradaydım ya. Seni mi görüyorsunuz? Kanka,
Evet ya, yeni görüyoruz kanka.
kanka ben tabletten P K X D oynuyordum. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapacağım size. Bizim P K X D Diyarı kanalımıza abone olursanız eğer çok seviniriz. Kreatör olmak istiyoruz. Evet arkadaşlar siz de abone olun ve de kreatör olsunlar.
Evet arkadaşlar. Abone olun hemen.
Gerçekten mi? Ee, ne yapıyorsun kanka ya? Seni de özlemişim bayağı.
Aa, gel bir sarılalım.
Ben de seni bayağı özlemişim ya Hira.
Aa.
Ben de seni.
Ayağa kalksana kız. Heh.
Esma seni sabah göremedim.
Heh. Niye oraya gittin kız?
Neredeydin?
Heh.
Ha? Esma?
Buradaydım, buradaydım ya. Ben sizden erken geldim.
Ha, kahvaltıya erken mi gittin ya?
Evet ya, menüler az bitmişti.
Evet ya ben de gittim de yoktu hiçbir şey.
Evet ya, biz sadece içecek içebildik Esma.
Ben de bir tane hamburger yedim ya.
Bu da son bir tane kalmıştı.
Tamam neyse ya hoca gelir birazdan. Geçecek yerlerimize.
Yani.
Ay Esma hoca da nerede kaldı? Gelmeyecek sanırım on dakikadan fazla. Ay hoca geldi.
Hoş geldiniz çocuklar. Ne yaptınız bakalım tatilinizde?
İyiyiz. Bir şeyler yaptık işte öğretmenim.
Hocam ben de bir tatile gittim. P K X D diğer kanalımıza video çektik.
Hmm.
Neyse çocuklar, çok uzatmadan hemen dersimize geçelim. Ay vallahi çok da yorulduk, dersler falan yemedim.
Evet ya. Çok
Birazdan odama çıkacağım ben.
Ben de.
Neyse bir şey, hamburger yiyeceğim ben yine.
Aa, Ayşe geldi. Ay Ayşe hoş geldin.
Ay evet ay.
Ay nereye gidiyorsun?
Ayşe geri gitti neyse ya. Neyse yemek yiyek ya.
Hadi yiyelim.
Benim bitti ya. Hadi görüşürüz, ben odama çıkıyorum.
Hadi çık, ben de bir banyoya gideyim.
Sen de bu ne ya? Günde on kere banyo gidiyorsun. Ay çok güzel burası manzarası. Çok seviyorum.
Neyse ben banyoya şimdi.
Esma ne yapıyor kız burada? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hiç ben neyse.
Aa hocam beni çağırmışsınız. Merhaba.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Hocam
Ne oluyor be orada melekli Esma?
Ya Esma, Hira da çok gıcık değil mi ya sence?
Ya bence de öyle ya. Bu, bu arada bir havalar havalar okuldan bıktım ya. Aa, okuldan bıktıysan okula gelme.
Bir böyle piknik gibi davranıyor ya.
Ya ne alaka, ben pikimi falan da değilim ya. Allah'ım ya. Neyse dinleyeyim olmazsa giderim yanlarına.
Esma ben onu sevmiyorum. Sen de sevmiyorsun değil mi aşkım?
Evet ya, çok beceriksiz, çok şımarık bir kız. Ailesi zengin diye kendini bir şey zannediyor.
Evet ya. Havalı.
Ya ben kendimi bir şey zannetmediği bir şey demiyorum ya.
Sen havalı zannediyor. Esma yani. Bizi kıskandırmaya çalışıyor yani. Ama biz kıskanmıyoruz değil mi Esmacık?
Evet yani bunun nesini kıskanayım. Ama yeter artık ya. Kızlar ne oluyor burada?
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Sen ne yapıyorsun?
Ya şey ya. Bütün konuştuklarınızı duydum ya. Yalan atmayın.
Biz bir şey konuşmadık.
Ya Melek doğruyu mu söylesek ya? Bilemedim şimdi.
Ya sonra bizi babasına söyler, bizi döver. Dur kızım söyleme.
Ne dövmesi ya? Abartmayın. Babam sizi niye dövsün? Ne alaka Melek? Babam sizi niye dövsün? Şaka mı yapıyorsun?
Yani senin baban bize arkadaş ol diye para verdi yani. Dövmeyin.
Ne?
Yani siz beni gerçekten sevmiyor musunuz?
Şey.
Evet yani gerçekten sevmiyoruz. Sırf babam bize para teklif ettiği için arkadaşız sen. Ya şaka yapıyorsunuz olması lazım değil mi? Ya babam böyle bir şey yapamaz yapamaz.
Yaptı bildiğin. İnanmıyorsan git babana sor.
Evet. Ya gidiyorum ben, Allah kahretsin siz, Allah kahretsin. <laughs> Hepsi gerçek mi arkadaşlarım? Satın mı aldın benim arkadaş olmaları için?
Şey, evet.
Nasıl evet ya? Sen nasıl parayla satın alırsın beni? Hayatımın içine mahvettin, içine bir yani. <laughs> Böyle ya.
Kızım. Kızım senle hiç kimse arkadaş olmak istemiyordu.
Ya bana arkadaşlar şımarık küçük derken duydum. Çok kötü, çok kötüsün.
Kızım çünkü şımarıksın.
Baba sen ne diyorsun?
Kızım doğruları.
Baba? Baba ne oluyor? Ambulans arayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve benim babam El Fatiha. Eğer siz kanala abone olmazsanız Allah da sizi gebertsin diyorum ve de hoşçakalın.
Çakalın.
Abone olun lan.